Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'yı tekrar üzdü. Orhun konakta Hira'ya ait hiçbir şey görmek istemediğini söyledi. Orhun bir kez daha Hira'ya haksızlık yaptı. Ama Yavuz Orhun'a mesajların Hira'nın telefonuna bir bilgisayardan gönderildiğini söyledi. Hira Hanım masum dedi. Yavuz Hira'nın masum olduğunu söylediğinde Orhun adeta dondu kaldı. Cihangir Neva'nın ses kaydını aldı ve böylece masum olduğunu ispat edebileceğini söyledi. Orhun Hira'ya yaptığı ve söylediği her şey için Orhun Hira'dan mutlaka özür dilemeli. Ayrıca Orhun gerçek suçlunun Neva olduğunu öğrenmeli ve Neva hak ettiği gibi cezasını çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun gerçekleri öğrenmeden önce Orhun Hira'yı tekrar aşağıladı. Hira Orhun'un gözlerinin içine baktı ve konakta olmayı aslında istemediğini söyledi. Hira kendisine yapılan haksızları hak edecek hiçbir şey yapmadı. Hira'nın güçlü durmaya devam etmesini isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Orhun hala Hira hakkında şüpheleri olduğunu ve çok acı çektiğini söylüyordu. Ama Orhun Hira'nın çektiği acıyı ve döktüğü gözyaşını hep görmezden geldi. Şimdi sıra Orhun'un çektiği vicdan azabını görmeye geldi. Orhun Hira'ya iftira atan kişiyi öncelikle bir bulmak isteyecek. Bu nedenle Orhun Cihangir ile yüzleşmek de isteyecek. Kamera arkasında gördüğümüz fotoğraflara göre Orhun Hira'nın kaldığı otele gidecek ve konuşmak isteyecek. Ama Hira Orhun ile konuşmayı reddedecek. Hira Orhun'un gerçeği öğrenmesinin kendisi için hiçbir şeyi değiştirmediğini söyleyecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.